Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi şey yapacağız. Büyü çözmeyi master yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Attayız. Attan inelim. Atı gönderelim. Ha. Topumuz bitmiş. Neyse. Şöyle duruyoruz arkadaşlar. C'ye basıyoruz. Şurayı açıyoruz. Skill'leri. Gördüğünüz gibi 16'da şu an. Tıkladığımız zaman 17 olacak ya da Master 1 olacak. <clears throat> Amacımız Master yapmak. Hiç buna da tıklayabiliyormuşuz. Kılıç çevirme, misillemeyi de tıklayarak değil de onu kitap okuyarak yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bir haydi bakalım Bismillah diyelim. 1, 2, 3 Bismillah. 17 oldu. Büyü çözme gözlem bandını yaptık. 16'ya düştü. Haydi Bismillah. 1, 2, 3. Gene 17 oldu. Büyü çözmeyi okuduk. 16'ya düştü. Haydi Bismillah. 1, 2, 3. Master 1. M1'e yakala getirdik. Büyü çözmede M1 oldu sonunda şimdi. 2 tane gözlem bandında hem de 11 tane gözlem bandı almıştım. Şimdi bu gözlem bantlarını satalım. Bu gözlem bantlarını satışa koyacağız. Ve büyü çözmenin şeyini alacağız. Adını siz söyleyin. VK'larını. Öyle bir çıkış yapacağız. CH1'e gidelim. Satışımızı yapalım. Çok hızlı oldu ya. Master yaptık. Büyü çözmeyi master yaptık. Seride satalım. Büyü çözme gözlem bantlarını. Vallahi ya. 11 tane büyü çözme gözlem bandı aldım. Çat çat çat. İki tane de iki tanesini harcadık oldu vallahi. Şanslıyız. Bunu da şöyle yapalım. Bir de şunları da satalım.
Şey hediye çeki değil. Ha. 50 EP en karlısı şu anda. 1 won'dan gidiyor neredeyse. Şey 1000 EP 14 won'dan gidiyor. Nasıl oluyorsa 50 EP birden gidiyorken 500 EP'nin 10 won, şeyin 20 won olması lazım 1000 EP'nin. Ama 1000 EP 14 won'dan satılıyor. Çok saçma. 14 won'a kadar nasıl düşmüşlerse. Şöyle bir bakalım. EP işine bakalım. 50 EP gördüğünüz üzere 1 won arkadaşlar. 1000 EP'de gördüğünüz üzere 14 won. Saçmalık ya. 50 EP alacağına 1000 EP'yi çat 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 çekmeleri lazım. Neyse. 1000 EP alıp yanlışlıkla hata etmişiz. 1000 EP almamalıymışız. 50 EP almalıymışız. 99 999'dan satıyoruz. 1 won'dan satıyorlar onlar. Onlar bizde yani 99'dan satıyoruz. Hı hı. Evet. Satışımız bu şekilde. Ben 200'ü bulduralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Büyü çözmeyi master yaptık. Hoşça kalın. Bay bay.